Magmatik kayaçlar biraz geniş bir konu. Onun sınıflandırmasına ele alalım öncelikle. Yani bu silis oranı en yüksek olan, silis oranı belli bir oranda olan, sonra magnezyum ve demir oranı düşük olan ve magnezyum ve demir oranı en yüksek olan diyerekten üç grupta ele alıyorduk. Granit riyolit, Durit andasit, gabro bazalt ve ultramafik diyerekten dört grupta vardı. Bakın kuars ve feldispat, potasyum feldispat, sodyum feldispat, kalsiyum olaraktan zenginleşiyor. Sodyum olaraktan fakir, fakirlik gösteriyor. Biraz daha detaylı inceleyelim. Amfibol muskovite doğru kadar aşağı iniyor ve diğer tarafa doğru silikat olaraktan yükseliyor ve düşüyor. Isı derecesi de buradaki gibi. Şöyle bir genel bilgi olaraktan bakalım. Yani kimyasal yapısı, yani ana baskın mineralin hangisi olduğu gösteriyor. Baskın mineral burada nedir? Kuarstır. Yani granitik yapılarda. Andazit'te de yani kuars ve e, sodyum ve kalsiyum miktarı var. Bazaltta da kalsiyum daha belirgin. Granit, riyolit, andazit. Bakın bunlar silisyum oranı yüksek olan mineraller. Müskovit, biyotit de granit minerallerin diğerine giriyor. Yani biyotit andazitlerin içerisine girebiliyor. Bunları incelemenizi isterim. Ha, İngilizce bir metin olduğu için daha detaylı olarak Türkçesini de yayınlayacağım. Yani sodyum olaraktan zengindir diyor burada. Kalsiyum olarak zengindir. Yani kalsiyum rich and, yani kalsiyum ve sodyum olarak zengindir. Bazalt yani mafik bir şekilde, yani kütlesel yapı halindedir. Hatta Hindistan'daki bazı bazalt yerleri üç yüz bin kilometre kadar bir sahayı kaplamıştır. Yani o kadar geniş bir sahada, o Himalayaların altında öyle büyük yerleri kaplamış bazalt yerleri vardır. Yani olivinler, yani amfibiller, yani kalsiyum ve potasyumdan zenginlik biraz daha düşüktür. Bazalt yapılar daha böyle yoğunlaşmış yapılardır. Ve burada da peridotitler kalsiyum ve potasyum olaraktan Zenginlik miktarı görebilirsiniz. Olivin yapılar ve demir kütleler bunları gösterir. Ve burada tabii ki yüzdelik olaraktan da yani yapısını görün. Yani siyahlaşma miktarından tut diğer şeye kadar. Ve bakın graniti görüyorsunuz burada. Yani içinde diğer yani mineraller de var ama hakim mineral kuarstır. Potasyum yani muskovit, feldispat türleriyle bir araya gelmiştir. Riyoliti görün bakın burada. Riyolit minerali. Yani iki santimetrelik bir küçük bir parçacıktır bunlar. Ve bunları görebilirsiniz. Yani bilgi açısından elinizde imkanınız olsun. Ve burada da yani kuars yapı yüksektir diyor. Ama tabii bundaki yapılanma geniş gözenekli, bundaki ince gözenekli yapılanması var. Ve burada diorit, e, bakın görüyorsunuz. Diorit de e, biyotitlerin iç içe girmesiyle oluşan bir yapıdır. Yani ortaç magmatik kayaç diye geçiyor bu. Ve alttaki de dioritin diğer biçimidir. Tabii bunun içindeki diğer şeyler şaşırtmasın sizi, bu kayaç türleri. Onlar da yani diğer malzemelerle andazit profil, yani bu andazitler içerisinde girmesiyle oluşan bir şeydir. Yani andazit volkanik bölgelerde çok fazla olan bir kayaç türüdür. Evet, yani bir andazitin de ne olduğunu şurada sotas, potasyum, sodyum, feldispatlarla oluştuğunu görmeniz mümkündür arkadaşlar. Ve burada gabro, yani bu okyanus tabanlarında çok yoğun olan ve ofiyolit kayaçlarında ilk başlangıcının oluştuğu ofiyolit kayaç yapılanmalarında çok fazla yoğun bir şekilde olan gabroları görüyorsunuz. Çok sağlam bir yapıdır bu gabrolarda. Ve olivin olarak daha zengindir. Tabii o diğer şeyler artık azalmış. Bunlarda demir ve magnezyum daha çok yoğunlukla görülür. Ve bazalt e, gördüğünüz gibi bazalt da gabronun bir kardeşidir. Volkanik bir kayaç türü bazaltı da görebilirsiniz.
Ve burada da tabii ki yani feldispat türü yapı hepsinin içerisinde yer alıyor. Yani peridot adındaki bir malzeme var. E, bu da tabii ki e, görülen bir magmatik kayaçtır. Olivin olarak yüksektir. Ha, bu ısı işlemden geçtiği için yani, yani bin dereceden yüksek, bin iki yüz derecelik bir magmatik yapıdan geçtiği için haliyle bunlar ne yapacaktır? Böyle çok daha kavi duracaktır. Afanit tanecikli ince peridotitin, e, komadit denen şey de ultramafik bazalttır. Bunlar da tabii ultramafik kayaçlar olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Yani pirosilikat kayaç türlerinde görüyorsunuz. Bunlar da tabii ki intrüzif kütlelerdeki plütonik yapılardır. Yani böyle ani volkan değiş, e, soğumalarla meydana gelir. Volkan patlamadan sonra oluşan yapılar bu şekilde beraberinde getirir. Yani volkan bombası patlaması, ani soğumalar böyle çok e, farklı usullerde bir dayıklar da bunların zaten o soğumanın meydana getirdiği yapılardır. Yani bunlar bakın damar şeklinde burada görülür. Şurada görüyorsunuz işte bu bir dayıktır. Yani ani soğumayla oluşan bir yapı. Bakın buradaki dayıkları görüyorsunuz. Bu da hidrotermal yapılar. İşte maden araması için e, bu çok önemli bir yanı vardır. Yani kurşun, çinko, e, bakır, altın, gümüş gibi şeyler. Bu yeraltı suları magmatik yapının içine girdiği zaman aniden bir püskürme ile beraber hidrotermal yapılarla bu kireç taşları olabilir, kuars yapılar olabilir. Bunların içerisine doğru püskürme ile beraber e, bu konsantre olmuş e, de, cevher oralara saçılım halinde gelmeye başlar. İşte o yüzden zatendir ki bu tür madenler damar damar şeklinde saçılmış olaraktan ne yapar? Onun içinde yer alırlar. Yani bu tabii ki bunu siz düşünün artık. Yani ne kadar büyük bir yapı olduğunu düşünün. İşte turmalinler, uranitler, kalkopiritler bu şekilde hidrotermal yapılarla meydana gelen unsurlardır. Daha detaylı da anlatıma ilerleyen derste geçeceğiz arkadaşlar.